Örümcekler hakkında ilginç bilgiler ve bilinmeyenler. Örümcekler suyun üzerinde yürüyebilirler. Kendi ördükleri ağları yiyerek, tekrar kullanmak üzere geri dönüşüm yaparlar. Evinizdeki örümceklerin yüzde doksan beşi, hiç dışarı çıkmamışlardır, kapalı yerlerde yaşamaya alışmışlardır ve dışarı çıkarlarsa, hayatta kalma şansları çok düşüktür. Örümcek ağı, kendi ağırlığındaki çelikten, beş kat daha güçlüdür. Kendilerini koma duruma sokarak, su altında saatlerce hayatta kalabilirler. Bir araştırmaya göre, eğer örümceklerden korkuyorsanız, bir örümcek görme ihtimaliniz daha fazladır. Örümcekler karıncalardan korkar. Dişi karadul örümcekleri, çiftleştikten sonra, erkekleri yerler. Örümceklerin kanı, mavidir. Antarktika dışındaki tüm kıtalarda, yaşayabilirler. Bilinen otuz sekiz binden fazla farklı örümcek türü vardır, uzmanlar bir o kadar da, henüz keşfedilmemiş örümcek türü olduğunu düşünmektedirler. Örümcekler korkusu olan araknofobi, insanlar arasındaki en yaygın korkulardan biridir. Daha büyük ve tüylü örümceklerin yaşadığı tropik bölgelerde, bu korku daha az görülmektedir. Birçok zararlı böceği yiyerek, bahçelerimizi korurlar. Aynı zamanda, bitkilerin polenlerini yayarak çoğalmasına da yardımcı olurlar. Birçoğunun sekiz gözü vardır, bazı türlerin altı veya daha az olabilir. Örümceklerin uzağı görüşü zayıftır, vücutlarındaki tüyler sayesinde, yaklaşmakta olan büyük canlıları fark ederler. Erkek örümcekler, genellikle dişi örümceklerden daha küçük olurlar. Tarantula, örümcek ailesinin en büyük üyesidir ve otuz yıldan daha uzun süre yaşayabilir. Her bir dönüm arazide, bir milyon örümcek yaşadığı tahmin edilmektedir. Bu sayı, tropik bölgelerde üç milyona kadar çıkmaktadır. Tahminlere göre, en fazla on metre uzağınızda, mutlaka bir örümcek vardır. sekiz bacağı olan örümcekler yürürken, her zaman dört bacağı yerde, dört bacağı havadır. Bazı erkek örümcekler, dişi örümceklere hediye olarak, ölü sinek ve böcek verirler. Bir antik Yunan efsanesine göre, Arakne adlı bir kız, o kadar güzel örgü örermiş ki, tanrıça Athena kıskanıp, onu bir örümceğe çevirmiş. Dişi bir karadul örümceğinin zehri, çıngıraklı yılan zehrinden, on beş kat daha güçlüdür. Birçok örümcek türünün ortalama ömrü, yaklaşık bir yıldır. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.